Buradaki esas sorulardan bir tanesi de şu. Tamam, harika ama sormam gereken bir konu daha var. Şu an sizin üstünüze bir mülk var mı? Evet var. O zaman siz bunu da kullanamazsınız. Neden? beş milyon lira gayrimenkul değeri olan bir gayrimenkul için sizin kullanabileceğiniz maksimum kredi limiti altı yüz bin T L olacaktır. Çünkü yüzde on iki buçuğu kadar kredi kullanacaksınız. Ya Emre Bey, ben bu zamana kadar o kadar çok emlakçıyla konuştum ki bu konuları biz hiç konuşmadık. Biz boşu boşuna ev bakıyormuşuz o, o zaman. Benim şimdi şi-, esas soruma geliyorum. Ne kadar nakdiniz var? Bizim iki milyon nakdimiz var. bir milyonda bir milyon yedi yüz elli kredi çekebiliyorsunuz değil mi? Hayır, çekemiyorsunuz. Siz ne kadar kredi çekebiliyorsunuz? altı yüz bin lira kredi çekebiliyorsunuz. O da beş milyonluk ev olsaydı. Demek ki bizim iki milyon cebimizde paramız varsa yaklaşık iki milyon dört yüz bin liralık biz bir ev alabiliriz. dört yüz bin lira civarında da kredi kullanabiliriz gibi düşünebilirsiniz. Ama bu evi alacağınız bedelin tapu masrafı, emlak komisyonu dahil olacak şekilde iki dört yüz sizin maksimum rakamınız olmalı. Geri kalan kısmı kadarı da evin bedeli olmalı. Yani sizin bakacağınız evler, satın aldım dediğiniz gayrimenkulün fiyatı yaklaşık iki milyon iki yüz civarında olmalı. Siz bundan sonraki zaman zarfında eğer yatırımlık bir ev bakıyorsanız iki iki yüz elli, iki üç yüz, iki üç yüz ellilik evlere bakmalısınız ki iki iki yüze almaya çalışıp krediyi çektikten sonra bütün her şeyi ayarlayabilirsiniz.